Arrivo
Yazılıyor.
diye yazılıyor. Emülsiyen konsantre.
Bu böcek ilacı.
Evet. Meyvenin tutması için. Şimdi biz bunun içini suyla doldurduk.
Evet. Ve buna
Normalde ilaç önce konur. Ama biz suyu başka bir yerden.
evet, başka yerden getirdiğimiz için şu anda önce suyu koyduk. Şimdi ilaç koyacağız. İkisine de.
Arrivo.
Arrivo. Ne gibi?
Yani şu...
Brezilyalı.
<laughs> Kaç ölçek?
<laughs> Bundan iki ölçek koyuyoruz.
2 ölçek.
Bize tarif edilen bu.
1. Biz ağacın filizlerini şey yemesin diye mi?
Tomurcuklarını böcekler yemesin diye atıyoruz bunları. Yoksa yiyorlar. Bizim beklediğimizden daha az verim geliyor.
Evet, amacımız buymuş. Yalnız bu pompanın ipleri çok bizim var ya, acıtacak böyle şeyimizi. Omuzlarımızı acıtacak.
Kesiyor biraz, evet.
Fena acıtacak. Etrafı göstereyim biraz da. Burası üzüm bağlarının bol olduğu bir yer.
İyi.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Buranın anahtarı var mı?
Açık açık.